Ankara'dan merhabalar. Bu videomuzda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı müfettişleri, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun müfettişleri, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun denetmenlerinin 2025 yılı itibariyle halen yoğunlaşarak devam eden teftişlerinden bahsedeceğiz. Bu teftişlerle ilgili gerekli tedbirlerin alınmaması, iş yeri kayıt ve belgelerinin yasal mevzuata uygun hale getirilmemesi halinde karşılaşılabilecek idari para cezaları, teşviklerden mahrumiyet ve işin durdurulması dahil birçok boyutu var. Bunlardan bahsedeceğiz. Peki teftişlerde en çok hangi hususlara bakılıyor, hangi durumlara bakılıyor? Bütün bunları sizler için değerlendireceğiz. Değerli arkadaşlar, yıllardır teftiş yapan bir baş müfettiş tecrübesiyle konuyla ilgili aslında İstanbul Ticaret Odası için yazmış olduğumuz yazımızda bunu detaylı bir şekilde yer vermiştik. Peki Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve SGK teftişlerle ilgili neler yapıyor? Öncelikle şunu söyleyelim. Gerek Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı gerekse Sosyal Güvenlik Kurumu hem müfettiş kadrosunu hem denetmen kadrosunu gittikçe güçlendirdi ve dolayısıyla şu anda çok sayıda müfettiş 81 ilde teftişini devam ettirmektedir. İsterseniz bunların sonuçlarından biraz bahsedelim. Sadece Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı iş müfettişleri sonuçlanan denetimlerine baktığımız zaman geçen sene bakanlığın 900 iş müfettişi 81 ilde denetim gerçekleştirdi. Bu denetimler kapsamında 12 binden fazla iş yerinde 2 milyonu aşkın çalışanla görüşüldü. Ve bir yandan idari para cezaları uygulandı. Bir yandan kamu alacağının ödenmesi sağlandı. Ayrıca işçilerin ödenmeyen alacaklarının da ödenmesi sağlandı. Yani anlayacağınız bu işin çok büyük bir boyutları var değerli arkadaşlar. Yine Sosyal Güvenlik Kurumu'na baktığımız zaman sadece ihbar şikayet boyutu değil, aynı zamanda sektörel asgari işçilik, yine iş yerinin karnesine bakılarak yapılan çok sayıda denetimler var. 2024 yılı denetim programı hazırlanmıştı ve bununla ilgili yapılan risk analizi çalışması sonucunda 10 Mayıs 2024 tarihinde Sosyal Güvenlik İl Müdürlüklerinde denetim programı gönderilerek denetim faaliyetlerine başlanmıştı değerli arkadaşlar. Ve bu kapsamda 108.753 denetim yapıldı. Düşünebiliyor musunuz? 108.753 denetim yapıldı. 2024 yılından bahsediyorum.
Ve yine bu program kapsamında yaygın yoğun denetim dedik. Yaygın yoğun denetim derken aniden iş yerine gelen denetmenlerin baskın denetimleri şeklinde yapılan denetimlerden tutun, risk odaklı denetimler, yine yabancı uyruklara yönelik yapılan denetimler ve daha da önemlisi değerli arkadaşlar, biliyorsunuz artık meslek kodu uygulamasına geçildi ve meslek kodu uygulamasıyla birlikte özellikle ücret bazlı denetimler çok fazla. Çünkü hepimiz biliyoruz artık yani işçilerin tamamen bildirilmemesi son derece azaldı. Şu anda en önemli kayıtlı kayıt dışılık dediğimiz işçinin gerçek ücreti örneğin 80 bin lira, 90 bin lira ama asgari ücret üzerinden bildiriyorsunuz veya yarısını elden veriyorsunuz ya da değişik şekillerde veriyorsunuz. Özellikle bunlar üzerindeki denetimler had safhaya vardı. Yine fazla mesainin eksik ödenmesi, genel tatil ücretlerinin eksik ödenmesi, çalışma saatlerine aykırılık ve ödenmeyen, prime tabi tutulmayan ödemelerden tutun da A'dan Z'ye tüm boyutlarıyla denetimler yapılıyor değerli arkadaşlar. Yapılan denetimlerde öncelikle çalışma sürelerine bakıyoruz. Çalışma süreleri işte haftalık 45 saati aşıyor. Yine günlük sınırlar, günlük 11 saat, yıllık işte 270 saatin aşılması, yıllık izinin kullanılmasının doğru olup olmaması, özellikle 10 günlük blok uygulaması ve yine değerli arkadaşlar kayıt dışı ödemelerin kayıt altına alınması, varsa yabancı çalışanların çalışma durumlarının A'dan Z'ye incelenmesi, ücret, fazla çalışma ücreti, ulusal bayram, genel tatil ücretleri, ücretlerin tam ve zamanda ödenmesi ve iş sözleşmesi türlerine de bakılıyor. Yapılan iş sözleşmeye uygun bir şekilde yapılmış mı yoksa ey Google belirsiz süreli iş sözleşmesi ver matbu bir şekilde mi yapılmış ya da belirsiz süreli olması gerekirken belirli süreli mi yapılmıştır? Ya da değerli arkadaşlar part-time çalışma deyip eksik prim günü bildirilip bildirilmediği, yine part-time ya da SGK'nın uygulamasıyla birlikte kısmi süreli iş sözleşmesi yapılmışsa yasal düzenlemelere uygun mu? Bütün bunlarla ilgili çalışanların özlük dosyalarından tutun da ücret maaş bordroları, özellikle çarşaf bordroları ve bunların hem bankada yapılan ödemelerle maaş bordroları ve muhasebe defterleri, özellikle yevmiye defteriyle e-defterle birlikte mutabakatı son derece önemli değerli arkadaşlar.
Yine sektörün risklerinin en aza indirilmesi için yürütülen programlar var. Mevzuata aykırılıkların tespiti söz konusu oluyor. Şimdi işverenlerin yaptığı en büyük hatalara baktığımız zaman teftişlerde rastlanan, en çok rastlanan hatalar nedir diye bana soracak olursanız Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Güvenlik Kurumu, İşkur, İş Kanunu, İş Sağlığı, İş Güvenliği ve Kişisel Verileri Koruma Kanunu uygulamalarının aslında tamamının bir bütüncül olarak ele alınıp insan kaynakları, muhasebe departmanı işlemlerini yürütmeleri gerekirken sadece işin bir boyutuna alındığı ya da sadece avukata güvenilmesi ya da uygulamadan gelmeyen uzmanlar vasıtasıyla işlemler yürütüldüğü zaman çok sayıda eksikliklerin olduğunu biliyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla özellikle işin Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın uygulama boyutu, mesela günlük ücret ve maktu ücret sisteminin ne göre yapılacak olan bordrolamalar, işte istirahatli çalışma anında bordrolamanın nasıl yapılacağı, SGK bildirimleri nasıl yapılacağı, mazeret izinlerinin kullandırılması gibi çok sayıda uygulamalar da kontrol ediliyor değerli arkadaşlar. Yine baktığımız zaman dijital bordrolama ve dijital İK uygulamalarına geçiş sürecinde bu dijital bordrolama, dijital İK'ya geçildiği zaman Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve SGK uygulamaları ve mahkeme içtihatlarına göre tüm riskler hesaplanmaması da işverenler açısından önemli sıkıntılar oluşturuyor. Çünkü yapılacak olan uygulamaların yine bakanlık ve SGK uygulamalarına uygun olması gerekiyor. SGK boyutuna baktığımız zaman değerli arkadaşlar fatura çok daha ağır. Çünkü SGK müfettişlerinin yapmış olduğu sektörel denetimler dediğimiz asgari işçilik denetimleri var. Her sektör bazında maliyet muhasebesine dahil girilerek bütün fatura boyutu, İK boyutuyla, bordrolama boyutuyla fark prim, fark ücret, fark işçilik tahakkuku da söz konusu. Dolayısıyla geriye dönük matrah tahakkuku söz konusu. Ayrıca ilave prim ve idari para cezası, gecikme zammı, gecikme cezasının uygulanması ve bazen teşviklerin de iptal edilmesi söz konusu. Örneğin asgari ücret desteğinden faydalanmışsa SGK müfettişleri ya da SGK denetmenleri ya da Çalışma Bakanlığı iş müfettişleri bulmuş oldukları matrah örneğin işte 7 bin lira ya da 8 bin liraysa sadece o işçi bazında değil bütün işçilerden dolayı faydalanan asgari ücret desteğinin de iptali söz konusu olabiliyor. Yine iş sağlığı iş güvenliği yapılan denetimlerde işin durdurulması bile söz konusu oluyor.
Değerli dostlar, kısa bir şekilde Çalışma Bakanlığı ve SGK'nın artan denetimlerinden bahsettik. Konuyla ilgili olarak 28 yıllık baş müfettişlik tecrübemizden faydalanarak denetimler öncesinden bizden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Teftişlerden önce teftiş dosyasının hazırlanması, özlük dosyasının kişisel verileri koruma kanunu dahil, özellikle sağlık raporlarının saklanmasından sabıka kağıtlarına kadar A'dan Z'ye bir müfettiş gözüyle bütün İK sistemi, muhasebe sistemi denetlenerek teftişlerde söz konusu olabilecek risklerle ilgili sizler için bir denetim raporu da önceden hazırlanarak iş yeri kayıt ve belgeleriniz ve bütün İK uygulamalarıyla muhasebe uygulamalarının Çalışma Bakanlığı ve SGK mevzuatına uygun hale getirilmesi yönünden destek verebiliriz. Bizden hizmet almak istemeniz halinde videomuzun altında bulunan WhatsApp mesaj hattımıza sadece mesaj göndermeniz ya da isakarakas@gmail.com'a e-mail göndermeniz yeterli. Günlük gelişmeleri, en güvenilir bilgileri almak istiyorsanız Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı SGK bütün çalışma hayatıyla ilgili uygulamalarda kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.